Abi ona et almışız. Ama İsmail Köy etine gidiyor.
Evet, yaklaşık iki saatlik bir yolculuğun ardından suyun gözüne yaklaştık Allah'ın izniyle.
Hadi yapalım.
Bir dinlenme molası verdik. Mehmet abi acıkmış, şekeri düşmüş. Yemeklerden de <laughs> etimiz köftemiz yok bugün.
Muhtar, muhtarın aslında abi buraya iki, ikişer kilo et, bir tane de köfte alması lazım. <laughs> Ayıp etti.
Aynen. Şimdi bu bidonu iki saat sırtında taşıyan Yaşar kardeşimize ne yapmalı? Bak görüyor musun bak beş yüz litre. Tek başıma ben bunu götüreceğim dedi. Sağ olsun götürdü.
Burada karıyı da şey götüreceğimiş Rüstem.
Daha yaklaştık zaten suyun gözüne, orada bir yüz metre mesafemiz kaldı.
Ama burada pişlik var.
Açın komanyaları açın bakalım.
Ha buraya sıkışı açtık aslında, buraya geniş yer açacaktık ya. Osman abi telefon poşet değil mi?
Olsun bir şey olmaz abi, idare ederiz ya. Sofra yok ya.
Vereceğim mi size?
Yiyoruz bir şeyler ya. Acı duymayalım. Ay.
Yesene Adem abi. Aman Adem abi. Adem abi utanıyor.
Evet şu anda Allah'ın izniyle karnımızı bir doyuralım.
Adem. Ha bunun içine de bu sanki.
Ondan sonra
He.
yeni tankerimizi suyun gözüne koyacağız.
Mustafa. Ne?
Ye.
Yola devam.
Hey yavrum benim organik domates almış. Görüyor musun?
Mehmet abi.
Ne hanımı?
Kendi patatesin mi? Patatesin demiş pardon.
Aha.
<laughs> Domates.
Kendi domatesi. Ha biber de bizim abi, kendi domatesi.
Abi, abi abi.
Ah yarasın bak.
Rakı getirdim onlara abi.
Bak kar yine erimiş bak.
Rakıyla karıştırdım.
Bak adam işini seven adam bak geldi.
Al abi bunu. Abi Osman abi.
Daha önce gene gelmiştik.
Osman'a. Buyurun.
Benim bakalım çaylar. <laughs> Ha. Geliyorum ha şeyim var ya orada şey yaparız.
Ha bunu buraya bırakın da yolu kaybeden buraya gelir.
Yaşa.
He. Ha burada bu var ya.
Buyurun.
Kes Mehmet abi kes.
Bak yaşa.
Bu soğuk suyun başında gider. Baksana boru şeyin altında kalmış ya.
Hop.
Baksana orada boru mu kardeşim?
Yaşa bu kendi domatesi.
Vallahi.
Evet kar yine erimiş.
Bu kendi biber.
Bak nasıl olmuş görüyor musun? Bak herhalde malzeme şey gitmiş, sıkışmış boru.
Rüstem abi. Gel domatesi yapacaksın.
Buyurun.
Ama ha bunu açacağım.
Yoksa ben işim başına bulacağım.
Ha bunu bir yere koyalım.
Bak Mehmet abi dizleri rahatsız olmasına rağmen tam iki saatlik zorlu yolculuğun ardından zirveye ulaştı. Erciyes gofretini de açtı. <laughs> Benim şeyde de var.
Rüstem abi gel. Yok abi gel.
Bak gelsin abi.
Ha, hadi bak. Osman.
Ha. Bak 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 böyle bir hizmet yok abi ya. Adam bidonu götürdü. Hak etti. <laughs>
Gel. Gel. Gel.
Ha.
Ver bakalım.
Kim o?
Bu kim o gelsene.
Abi hava güzel. Buz gibi serin. Oh.
Ha Rüstem. Hadi gelsene.
Rüstem abim utanıyor.
Rüstem. Ulan su bu su olmuş. Rüstem. Gel.
Gelin buyurun soframıza gelin. Bak bir suyu var, daha şey var. Gelin.
Şimdi bunu yedim mi daha durmaz.
Aynen. Bak portakal var. Mandalina var. Allah bereket versin. Bak her şey var. Dağın başında bak.
Ne? Ne?
Ekmek, ekmeğiniz var mı?
Bilmem var.
Yaşar.
Var var.
Abi, abi şey de aç.
Var var var.
Gofretin şey var mı? Gel şey yiyelim. Bu ekmek mi?
Yok, var.
Ha? <laughs>
Bak bak iyiye bile getirmiş bak. Hey yavrum benim.
Adam, sanatkar adam, usta adam.
Abi Ne oldu?
İyesiyle geziyor.
Şimdi ben böyle hortumu nereye?
Gelsene Emircan.
Hortum kendi nereye açacağım? Kapı çalar. Diğer ağacı kırarım.
Bak adam yürüyor. Emircan yaktı sigarayı şimdi.
Hadi bak gözüne gel.
Kazma, kazmayı küreği eline alıp devam edecek şimdi Allah'ın izniyle. Kuyu kazmaya. Yeni depomuzda hayırlı olsun, tam beş yüz litre.
Burada oldu bak gel.
Yaşar tam iki saatlik bir yolculuğun ardından depoyu tek başına <laughs> suyun gözüne kadar getirdi.
Ha buradan bağlayalım suyu içsinler.
<laughs>
Aa az göster göster bunlara.
Yaşar. Ha, fark etmiyor ki ya. Barajın içine sudan on kat daha temizdir, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Ne var ha?